Bir öğrencinin üniversitede aşağıdaki alanlardan hangisini seçmesi durumunda kimya biliminden faydalanan dersleri göreceği kesindir. Evet, seçeneklere baktığımız zaman işletme ekonomiyle ilgilidir. Yine mimarlık daha çok çizimle ilgili diyebiliriz. Endüstri mühendisliğinde kimya da tabii ki görülebilir ama daha çok fizik ve matematik dersleri ön plana çıkar. Yine filoloji sözel bir bölümdür. Metalürji metal bilimidir. Metallerin zenginleştirilmesi, işlenmesi gibi konularla ilgilenir. Dolayısıyla metaller de kimyasal elementler olduğuna göre burada mutlaka kimya biliminden faydalanılır. Doğru seçenek B'dir.
Aşağıdaki laboratuvar malzemelerinden hangisi sıvı sıvı heterojen karışımların kontrollü bir şekilde ayrılmasını sağlamak için kullanılan cam laboratuvar malzemesidir? A seçeneği sıvı sıvı heterojen karışımları öz kütle farkından yararlanarak ayırmak için kullanılan laboratuvar malzemesidir ve bizden istenendir. B seçeneği bürettir. Büret. C seçeneği beher glass'tır. D seçeneği mezür ve E seçeneği balon jojedir. Balon jojedir. Bizden istenen A seçeneği.
Bu bilgilerle aşağıdaki isimler eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır? 1. Deneylerinde teraziyi kullanarak kütlenin korunum kanunu bulmuştur. Lavoisier deneylerinde teraziyi kullanarak kütlenin korunum kanunu bulmuştur. 2. Kral suyunu keşfetmiştir. Cabir bin Hayyan diyoruz, kral suyunu keşfetmiştir. 3. Havanın sıkıştırılabilir olduğunu ve yanma olayındaki rolünü ispatlamıştır. Robert Boyle havanın sıkıştırılabilir olduğunu ve yanma olayındaki rolünü ispatlamıştır. 4. İlk kez atom fikrini ortaya atan kişi Demokritos'tur. Bilgiler isimlerle eşleştirildiğinde Errazi açıkta kalmaktadır. Cevabımız B'dir.
Yukarıdaki işlemlerden hangileri kimyanın ve kimyacıların ilgi alanına girer? Maddenin olduğu her yerde, madde sentezinin olduğu her yerde kimya ve kimyacıların ilgi alanı söz konusudur. Buna göre bakalım. Ölümcül hastalıklarla mücadelede yeni ilaçlar sentezleme kimyanın ilgi alanına girer. Hatta bunun bir alt bilim dalı adı da vardır. Farmasotik kimya deriz. Farmasotik kimya. Yeni ilaçlar keşfetme, yeni etken maddeler bulma. Sentetik lif üretimi. Evet, bu bir polimerdir sentetik lif.
Dolayısıyla polimer kimyasıyla ilişkilidir. Farklı renkte boya eldesi için yeni pigment sentezleme. Yeni pigmentler ya da doğadaki yapay pigmentler anorganik kimyanın ilgi alanına girer. Buna göre 3 seçenek de doğrudur. Doğru seçenek Y'dir. Aşağıda yaygın adları verilen bileşiklerden hangisinin formülü NaHCO3'tür? Evet, bu sodyum bikarbonat ya da geleneksel adı yemek sodası olan ya da kabartma tozu olan maddedir. Kabartma tozu ya da yemek sodası. Doğru seçenek C'dir. Diğer seçeneklere de bakalım. Yemek tuzu sodyum klorürdür. Tuz ruhu hidrojen klorürdür. Çamaşır sodası sodyum karbonattır. Kezzap da nitrik asittir. Doğru seçenek C'dir.
Yukarıda verilen ürünlerin üretiminde başlıca rol alan kimya alt dalları ile eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır? 1. Teflon üretimi. Teflon üretimi polimer kimyası ile eşleşmektedir. 2. Deterjan üretimi. Deterjan üretimi endüstriyel kimyanın alanıdır. 3. İlaç üretimi tıbbi kimyanın alanıdır. 4. Pil üretimi elektrokimyanın alanıdır. Çekirdek kimyası boşta kalmıştır. Cevabımız C'dir.
Aşağıdakilerden hangisinin gelişim sürecinde simya çalışmalarının katkısı olmamıştır? Evet, simya dönemindeki çalışmaların kimya bilimine katkısı olmuştur. Örneğin bugün kullandığımız laboratuvar gereçlerinin bir kısmı, damıtma yöntemi gibi orada kullandığımız araç gereçler, kavurma gibi, süzme gibi yöntemler ve kullandığımız araç gereçler bugünkü kullandığımız araç gereçlere çok çok yakındır. Yöntemler de birçoğu itibariyle hemen hemen aynıdır. Yine aynı şekilde karışımları ayrıştırma teknikleri, süzme, damıtma gibi teknikler, maddenin mikro yapısının aydınlatılması, simyacıların maddenin mikro yapısının aydınlatılması hakkında çalışmaları olmamıştır. Yani atomik seviyede, moleküler seviyede, atomun çekirdeğiyle ilgili bu şekilde kesinlikle çalışmaları yoktur. Dolayısıyla maddenin mikro yapısının aydınlatılmasının katkısı simyacılar tarafından yoktur. Yeni bileşiklerin sentezlenmesi. Evet, simyacılar birçok yeni bileşiği sentezlemişlerdir. Hidroklorik asit gibi, nitrik asit gibi hatırlayalım. Cabir bin Hayyan tarafından sentezlenmiştir. Yine metalleri saflaştırmışlardır. Minerallerinden ayırmışlardır. Bu da simyacıların bize aktardığı bulgulardan biridir. Doğru seçenek C'dir.
Toksik etkisi olan bir atık türünün bulunduğu şişenin üzerinde aşağıdaki güvenlik sembollerinden hangisi bulunmalıdır? A'daki güvenlik sembolümüz aşındırıcı ve korozif etkiye dayalı olan maddeler için kullanılır. B'deki güvenlik işaretimiz yakıcı maddeler için kullanılmaktadır. C'deki güvenlik işaretimiz toksik etkisi olan maddelerde kullanılır. D'deki güvenlik işaretimiz yanıcı olan maddeler için kullanılmaktadır. E'deki güvenlik işaretimiz patlayıcı olan maddelerde kullanılır. Cevabımız C'dir.
Bazı özellikleri yukarıda verilen X, Y ve Z maddeleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Maddelerin özelliklerini inceleyelim ve türlerini tespit edelim. X'in en küçük yapı taşı atommuş. O zaman bu bir element. Y kimyasal yöntemlerle daha basit maddelere ayrıştırılabiliyormuş. O zaman bileşik. Bileşikler kimyasal yöntemle ayrışır. Örneğin elektroliz kimyasal bir yöntemdir. Z'nin geleneksel adı kezzapmış, yani nitrik asit. Buna göre bakalım. X sembolle gösterilir. Elementler sembollerle gösterilir. Y saf maddedir. Element ve bileşikler saf maddedir. Bu da doğrudur. Z 3 farklı cins atom içerir. Baktığımız zaman hidrojen, azot ve oksijen 3 farklı cins atom vardır. Doğru seçenek E'dir.
Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? 1. Kimya mühendisleri birçok endüstri alanında kimyasal maddelerin üretimi ve tasarlanmasını sağlar. Doğru. 2. Kimya öğretmenleri bağlı olduğu ülkenin öğretim programını bilgi ve becerileri ile öğrencilere öğretir. Doğru. 3. Kimyagerler ilaç, boya ve polimer gibi birçok endüstri alanında çalışır. Doğru. Cevabımız 1, 2 ve 3 E'dir.
Kimyasal depolama matrisi aşağıda verilmiştir. Buna göre sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? Evet, farklı tehlike durumları söz konusu olan maddelerin beraber depolanıp depolanamayacağı konusunda bilgi veren bir matris. Artı ise beraber depolanabilir, eksi ise depolanamaz. İlk önce güvenlik uyarı işaretlerini açıklayalım. Burada zehirli yani toksik madde işareti var. Burada patlayıcı madde işareti var. Burada yanıcı. Burada aynı şekilde yine zehirli madde işareti var. Buna göre bakalım. Zehirli ve yanıcı maddeler beraber depolanabilir. Zehirli ve yanıcı baktığımız zaman eksi beraber depolanamaz. Bu bilgiye ulaşılamaz. Patlayıcı ve toksik maddeler beraber depolanamaz. Patlayıcı ve toksik ikisinin ortak noktası burası. Beraber depolanamaz. Bu bilgiye ulaşılabilir. Patlayıcı maddeler beraber depolanamaz. Evet, burada sadece bir patlayıcı var. Bir patlayıcı diğer patlayıcı ile depolanabilir mi? Buradan bunu çıkartamıyoruz. Çünkü patlayıcı ile patlayıcının kesiştiği bir matris yok.
Zehirli maddeler beraber depolanabilir. Zehirli, zehirli baktığımız zaman ortak noktası burası. Zehirli, zehirli depolanabilir diyor. Bu sonucu da çıkartabiliriz. Doğru seçenek C'dir.
Yukarıda verilen kimya disiplinleri ve açıklamalarından hangileri doğrudur? 1. Organik kimya, karbon temelli bileşikleri inceler. Doğru. 2. Fizikokimya, maddenin kimyasal bileşenlerinin nicel ve nitel özelliklerini inceler. Maddenin kimyasal bileşenlerinin nicel ve nitel özelliklerini analitik kimya inceler. Fizikokimya, kimyasal tepkimelerdeki enerji dönüşümlerini inceler. İkinci ifademiz yanlış. 3. Anorganik kimya, canlı organizmalardaki kimyasal tepkimeleri inceler. Canlı organizmalardaki kimyasal tepkimeleri biyokimya incelemektedir. Anorganik kimya, organik olmayan maddelerin yapısını inceleyen alt bilim dalıdır. Üçüncü ifademiz yanlış. Doğru olanı sorduğu için cevap yalnız bir A'dır.